E, mutlağın farkına varış ve benlik kabının çözülmesi. Hadi bakalım. Bu aşama gerçekliğin temel yapılarının yanılsama olduğunun doğrudan görülmesidir. Evet. Deneyimlenen özne ve deneyimlenen nesneler arasındaki ayrım çözülür. Benlik kabının çözülmesi. Yalnızca kişisel benlik değil, zaman, mekan ve fail yanılsamalarını taşıyan impersonal, impersonal benlik denilen bir şey var. O da çözülür diyor. Dur şimdi. O impersonal'la ilgili detaya gireceğiz. E, hatta girelim şimdi e, şey olarak hemen hmm, örnek olarak şey yapacağız şimdi. Mesela kişisel benlik diyor ki ben Melim diyor, şu geçmişim var diyor, şu fikirlerim var diyor, şu düşüncelerim var diyor. Tamam mı? Zihinle böyle şeyle, bütün o benlikle şeyle bütüncül bir yapı. Impersonal benlik dediği ben evrensel bir bilincim diyor, gözlemci diyor, her şeyin tanığıyım falan de, diyen bir de impersonal benlik denilen şey var. Şimdi bunu gerçek hayattan bir örnek gibi açalım mesela. Kişisel benlik denizdeyken diyor ki ben Mel diyor, denizde yüzen biriyim diyor. Impersonal benlik diyor ki ben denizim diyor. Mel sadece bir dalga ama hala ben denizim diyen bir öz var. Yani bir kap var burada. Ee, burada bir içgörüde bu da çözülme gerçekleşiyor o aşamada. Artık ne dalga ne deniz, sadece sürekli beliren ve kaybolan bir akış kalıyor. Ortada bunu sahiplenen bir kap, bir ben olmuyor artık. Ee, Zen'den bir örnekle bakacak olursak Zen ustası soruyor öğrencilere, diyor ki kim izliyor diyor. Çoğu öğrenci diyor ki bilinç izliyor diyor. Ama usta diyor ki o bile fazla, bilinç bile fazla, izleyen diye bir ayrı bir şey yok diyor. Evet, yani impersonal e, denilen o benliğin de burada bir çözülmesi oluyor. E, bu da mesela önemli bir detay bence. E, zaman ve mekanın etkilerine bakalım şimdi. Artık zaman ve mekanın hakiki olmadığı görülür. Ancak yine de görelilik içinde kullanılabilir. Hiçlikte kalmak. Birçok uygulayıcı bu aşamada kalır. Hiçlikte kalır birçok uygulamacı. Ancak önemli bir şey geliyor şimdi bak, önemli bir detay. Ancak Zen öğretileri der ki bu noktada takılı kalmanın da bir tür hata olduğunu söyler. Ee, Takılı kalmak da aslında biraz orada böyle bir konfor bulmak, ee, hani orada böyle biraz daha onunla da böyle bir özdeşleşme durumu gibi bir şey. Ama zen öğretileri diyor ki hani takılı kalmana da gerek yok yani diyor hani çünkü zen denilen şeyi özetleyecek olursam ye iç sıç, ye iç sıç <laughs> gerçekten bak ye iç sıç, arada sevişmek ya da takılmak istersen hani böyle bir şeye ihtiyacın olursa bunu da sağla. Yani zen olmak, zen kalmak bu şekilde tanımlanır. Yani insan avatarı içerisinde, avatarla birlikte ye, iç, sıç zaten hani bunu e, götürmen gerekiyor. Yani biyolojik bir tarafı var. Yemen gerekiyor, su içmen gerekiyor ve bunları dış, dışkılaman gerekiyor. Bir de sevişe, sevişmek istersen arada seviş ama onun dışında alabileceğin, yani yapışabileceğin o detach, detach olmana, yani detach olman gerekiyor. Attach olmana gerektirecek yapışabileceğin herhangi bir şey yok. Bunların hepsi bir illüzyondur denilen şey zen olmak, zen kalmak bu yani. Ee, hani hiçbir şekilde takılı olmak çok bence üst bir şey. Çok hani <laughs> ama yapmaya çalışacağım yani hani çünkü hoşuma gidiyor ve e, bilmiyorum şey hissediyorum, buna yakın hissediyorum. Şimdi bu örnekleri açıyor olacağız. Çok uzun, of, çok uzun olmasın, biraz daha hızlı girelim. Üçüncü içgörü, göreli ve mutlağın birliği diye bir aşamamız var. Son aşama. Mutlak ile göreliden hiçbir ayrımın kalmadığı olgunlaşmadır. Mutlağın ötesi. Bu daha fazla hiçlik ya da daha az benlik değildir. Tamamen ayrımın ortadan kalkmasıdır. Önemli referanslarımız var şimdi. Xing Xing Ming mi, doğru mu okuyorum bilmiyorum. Mutlağı fark etmek henüz aydınlanma değildir der. Xing Xing Ming, e, Xing Xing Ming diye burada şey, onun bir şiiri vardır burada. Harika bir şiir. Harika bir şiir. Okuyayım mı? Hadi İngilizce biraz e, komik de olacak ama. Türk, Turkish. Türk şeyim, e, aksanımla hadi şu İngilizce şiiri okumak istedim. Çünkü harika, gerçekten harika. Diyor ki, one thing is all things. All things are one thing.
If this is for you, hayır bir dakika. If this is so for you, there is no need to worry about perfect knowledge. The believing mind is not dual. What is dual is not the believing mind. Beyond all language, for it there is no past, no present, no future. Harika bir şey. Okay. Xin Xing Ming'e şöyle bakalım. Uzun olacak ama umurumda değil. E, altıncı yüzyılda yaşamış Zen ustası, üçüncü Zen Patriği şiiri var. Genelde, başlığı genelde inancın, güvenin ayeti diye çevrilir. Bu metin Zen'de ikiliğin ötesine geçmeyi anlatır. Yani dualitenin ötesine geçmeyi anlatır. İyi, kötü, doğru, yanlış, ben, sen gibi ayrımlar ortadan kalktığında doğal huzur açığa çıkar derler. Ee, önemli satırlardan biri de mutlağı görmek henüz aydınlanma değildir. Yani hiçlik veya mutlak gerçek fark edilse bile bu hal hala tek başına nihai özgürlük değildir. Çünkü insan mutlağa takılıp kalabilir. Dünyadan kopabilir. Gerçek olgunlaşma mutlakla görülenin gündelik hayatın birleşmesidir. Yani demiştim ya <laughs> ne, ne olacak, aydınlanma şeyine geleceğiz, topluma geri kazan geri döneceğiz yani öyle bir şey. Mesela örnek olarak da der ki burada birisi derin meditasyonda her şey boşluk, zaman yok, ben yokum gibi görse, çünkü derinleştikçe bu gerçekleşir. Ee, her şeyin boşluk olduğu e, bilinci ya da e, zamandan koptuğun, hani zamanın olmadığı bir derinleşme gerçekleşir. Benliğin bile olmadığı, yani fiziksel bedeninden bile koptuğun bir evre vardır. E, diyor ki bu sadece diyor yarı yol. E, asıl zen diyor ki e, şimdi git diyor alışverişini yap, yemek pişir, işe git ve bu farkındalıkla orada da yaşa. Yaşayabilirsen. Yani bunu gerçekleştirebilirsen. Çünkü en önemli olan şey bu. Yani bu asıl e, bu boşluk haline, işte nonduality, aydınlanma vesaire falan, hani bunları şey yapmak okey, e, güzel, harika ama önemli olan bu aşamayla birlikte gündelik hayata da bunu den, hani karışmak yani hani kopmamak, günlük hayat şeyinden de kopmamak. E, Tozan'ın beş derecesine bakalım. E, Çinli Zen ustası Tozan tarafından geliştirilen Bir aşamalar sistemi. Amacı mutlak boşluk ve göreli gündelik yaşam arasındaki ilişkiyi göstermek bur- buradaki nihayette. Yani beş derece kabaca şöyle anlatılır. Göreli içindeki mutlak, dünyada yaşarken boşluğu görmeye başlamak. Mutlak içindeki göreli, boşlukta iken yine de farklılıkları görmek. İkisi arasındaki birlik, mutlak ve göreli birbirini içeriyor. Yani bu non-dual, bu e, aşama, üçüncü aşama. E, birliğin ötesindeki özgürlük, artık hiçbir ayrımda takılmamak. Her şeyin doğal akışı, gündelik hayatın sıradanlığında farkındalık tamamen içkindir diyor. Yani bu metinde bahsedilen kısım üçüncü derecenin ötesi olduğu, yani artık o non-dual deneyimi yaşayan e, kişiler, bireyler e, bunun ötesinde şu, şu aşamalarda e, yani yalnızca mutlak seviyesinde kalma değil, ondan da öte göreliyle mutlağın birleştiği daha olgun bir hal içerisinde. Mesela üçüncü derecede her şey boş ama aynı zamanda farklı gibi bir şey var. Beşinci derecede diyorsun ki bu çayı içiyorum <laughs> ve çayın tadı boşluk kadar kutsal. Yani hani her şeyin e, bilinci olduğuna dair böyle bir e, içerik diyebilirim yani. Hani bunu nasıl şey yapabilirim bilemedim. Öküz çobanı resimlerine baktığımızda bu Ten Bulls, bu görseller, bunların hepsinin bir içeriği var. Ee, bu içeriğe baktığımızda bu zende uyanış yolculuğunu, yolculuğunu resimlerle anlatan on aşamalı bir alegori. Çoban arayışı temsil ediyor. Öküz de zihni ve hakikati temsil ediyor. Aşamaların özeti ne burada? Öküzün izlerini bulmak, öküzü görmek, öküzü yakalamak, öküzü diz, dizginlemek, öküzü eve götürmek, öküzle birlikte huzur içinde olmak, öküzü unutmak, sadece kendin kalmak, öküzle çobanda yok, her şey yokluk, kaynağa dönüş, saf birlik, çarşıya dönmek, pazara gitmek, sıradan hayatta tam bütünleşme haline gelmek. Bu metinde verilen örnek sekizinci resimde öküz, ip, çoban hepsi kayboldu. Yani hiçlik var. sekizinci transcend ötesine geçildiği bir hal burası.
Onuncu resimde diyor ki çoban pazarda dolaşır, bahçesinin güzelliği kimseye görünmez. Yani aydınlanmanın görünmezleşmesi. Kişi sıradan görünür ama içinde derin bir bütünlük vardır. Onuncu resme bakalım. Return to society, topluma geri döndü. Topluma geri döndü ve e, diyor ki I use no magic to extend my life. Now before me the dead trees become alive. Çok güzel. Ee, sekizinci, sekizinci aşamada diyor ki mesela meditasyonda hiçlik deneyimi sanki dünyadan bir kopuş gibi, evet bunu yaşıyoruz. Onuncu aşamada diyor ki manava gidip diyor domates seçiyorsun, kimse fark etmiyor ama senin için domatesin dokusu bile sonsuz hakikatin kendisi olmuştur <laughs> artık. Harika. Evet, son e, hikayede ise ustanın hademe ile karışması, karıştırılması diye bir hikayemiz var. Rochester Zen Merkezi'nin kurucusu Philip bir gün merkeze gelen biri tarafından hademe ile karıştırılır. Öğrenci daha sonra resmi kıyafetleri içinde ustayı görünce şaşkına dönüyor. <laughs> Sonra bu hikayeyi de çok severmiş. Sonunda başardım dermiş. Bu hikaye onuncu Öküz Çobanı resminin sembolüdür aslında. Uyanışın olgun hali sıradan yaşamla tamamen kaynaşmaktır. Dışarıdan hiçbir işaret olmaması, yani hani o e, guruların, o e, şeylerin, hocaların, onların bunların hani aydınlanmaya dair böyle çok egzotik şey bir hava, e, yani öyle bir şey geliyor, tamam mı, insanların e, aklına. Yani aydınlanmanın e, egzotik bir hal olduğu ya da kişide bir farklılık bir şey yaratacağına dair, ama bunları aslında hiçbir şey olmuyor yani hani aydınlanma o egzotik megzotik hani o şeyden hiç, yani bu öyle bir şey yok yani, o gerçek değil. Öyle bir sadece bizde bir hmm, şey oluyor, nasıl diyorum, öyle bir yaklaşım oluyor. Çünkü zaman zaman boyunca hani böyle e, ona öyle bir şey çizildi yani hani o enlightenment, aydınlanmaya. Ama artık bu, bu normalle, normalleşsin ki yani hani e, o meta insan şeyine geçelim artık. Yani altın çağı, değil mi? Ben altın çağı yaşamak istiyorum açıkçası. Ee, burada diyor ya dışarıdan hiçbir şey işaret olmaz diyor. En derin bütünleşmenin ge- göstergesidir yani. Ee, Dediğim gibi hani egzotik olan hiçbir şey yok. Hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey e, şey olmuyor. Tabii ki de e, bireysel olarak kişisel derinleşmeler falan filan oluyor. Farklı şeyler. Ee, ama bu hani dışarıdan herhangi bir şekilde görülecek ya da işaret edilebilecek hiçbir şeye sebebiyet vermeyecek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.